Adı Servet Şeytandereli. bin dokuz yüz kırk dokuz doğumlu. yirmi yılı aşkın süredir örgütün içinde. bin dokuz yüz doksan dokuzda örgütü eleştirdiği için Öcalan tarafından yargılandı. Ama kalemi kırılamadı. Sero'nun sağ kolu Cem, bin dokuz yüz elli iki doğumlu. Sero'nun okuldan arkadaşı, başkan vekili. Örgütün gelirlerini giderlerini o yönlendiriyor. Zeli, Sero'nun karısı. Örgütün propaganda sorumlusu. Kadın kolları, gençlik kolları, tüm sempatizanlar Zeli'ye bağlı. Kendi medyalarına da adam yetiştiren Zeli. Mazlum bin dokuz yüz elli bir doğumlu. Örgütte Muzo diye biliniyor. Sero'nun dış işlerini o yürütüyor. Örgütün ilkin en psikopatı. Adı Zeki. Kod adı Zerdüşt. Sero'nun silahlı gücü buna bağlı. Eylemleri o yönetiyor.
Kurtlar Vadisi terör, Kurtlar Vadisi gününde, Kurtlar Vadisi saatinde Show.